Arkadaşlar merhaba. Tütün elezyonunu anlatıyorum. Gerçekten arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ben bu kadar işe yarayacağını tahmin etmiyordum. Daha önce makaron sürme aparatı aldım. Hiçbir işe yaramadı. Yine öyle olacak zannettim. Fakat gerçekten fiyat performans ürünü. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Hep aynı kalite. Çok güzel ve çok rahatlık. Kesinlikle tavsiye ediyorum fiyat performans ürünü.